Selamun aleyküm arkadaşlar. Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. Size bomba bir sürprizim var. Ondan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi burası farklı bir yer. Yani olaylar çok hızlı gelişiyor. Ben bile hızına yetişemiyorum. Burası benim yeni kümesimin olacağı yer. Çok farklı bir durumla karşılaştım. Siz de şaşıracaksınız. Görüyorsunuz çok güzel bir bahçe. İşte burası beton. İşte kuşların gezeceği yer burası olacak. Arkadaşlar kümes şu anda tam arkamda. Neredeyse hazır gibi. Zaten kümesi gördüğünüzde yuh abi diyeceksiniz. Bu ne ya diyeceksiniz. Arkadaşlar şurası yol. Şöyle göstereyim. Burası yol. Burayla alakalı tek sıkıntım kuşların buradan aşağı düşer. Özellikle Mardinler taklatarak aşağı düşerse arabalar ezer diye korkuyorum. Şurası tel arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buradan böyle kanatsız kuşun gitmesi imkansız. Burası beton zemin. Şurası da bostan gibi düşünün. Yeşillik bir alan. Burada teller var. İşte tellerle çevirmişler. Burada biraz kalabalık var ama bunlar toparlanacak. Şimdi arkadaşlar bu kümes benim gene sanayi sitesinin içinde. Burası bizim sanayi sitesi ama biraz uzakta. Ben o bir tane konteynerimiz vardı biliyorsunuz, 2 metreye 2 metre. Onunla uğraşırken buranın yönetimi sağ olsun dedi ki Özkan hiç bu konteynerle uğraşma. Hem burada arabalar falan sıkıntı yaşıyorsun dediler sürekli. Biliyorsunuz arkadaşlar benim kümesimin olduğu yerde araba problemi var. Arabaların kuşu ezme ihtimali var. Dedi ki bunlarla hiç uğraşma. Gel sana güzel bir yer gösterelim. Hem önü de açık arkadaşlar. Şimdi rüzgar bu tarafa doğru esiyor. Biliyorsunuz benim kümesim böyle binanın dibindeydi. Rüzgar da böyle estiği için kuşları göremiyordum uçarken. Şimdi kuşları ben burada uçuracağım zaman kuşların hepsi burada uçacaklar ve muazzam bir görüntü olacak. Hem ben hem de siz artık kuşların uçum videolarında daha çok zevk alacaksınız. Burada bile çok zevk alacaksınız arkadaşlar. Yani kuşlar yeşillikte otlayacak. Havaların güzel olduğu zamanları düşünün. Efsane olacak ya. Kuşlarımı buraya nasıl alıştıracağım peki? Dediğim gibi arkadaşlar benim kümesim şu binaların arkasında kalıyor. Buraya da herhalde bir 500 metre falan uzakta. Şimdi ben buraya kuşların hepsini getireceğim. Hepsinin kanatlarını bantlayacağım. Yaklaşık bir hafta kanatları bantlı kalacak hepsinin. Sonra kanatlarını açacağım. Tabii ki buradan kalkıp kümesime eski yerine gidecek olan kuşlar olacak. Onları tekrar buraya getireceğim. Sonra bir daha uçuracağım. Gene oraya gidecekler biliyorum. Sonra bir daha uçuracağım. Gene getireceğim. Bu böyle böyle bu kuşları buraya alıştıracağım arkadaşlar. Şimdi size bombanın kralını göstereceğim. Tabii biraz daha böyle bekletsem mi sizi, böyle biraz daha merakta bıraksam mı ya? Arkadaşlar çok güzel bir kümes. Aslında neyse onu anlatacağım şimdi size. Burayla alakalı başka anlatmam gereken bir şey var mı? Yok ha, şurayı çevireceğim arkadaşlar. Şu bölgeyi de böyle çitlerle çevireceğim. Kuşlar yola çıkmasınlar diye. Yani kuşların gezineceği alan şöyle bir alan olacak arkadaşlar. Bayağı da güzel büyük bir alan. Şuradan şuraya herhalde bir 5 metreden fazla bir alan var. Tek sıkıntım dediğim, tek korktuğum Mardin kuşları karşıdan böyle sefere geldiklerinde takla atarak yeri değil de şu yolu tuttururlarsa, aşağı düşerlerse kuşları arabaların ezme ihtimali çok yüksek. O yüzden benim bu Mardinlerimin çoğunu makaslamıştım biliyorsunuz. Daha fazla makaslayacağım ki yerden kalkıp şöyle aşağı düşmesinler diye. Neyse, ben size kümesi göstereyim arkadaşlar. Çok merak ettiniz biliyorum. Arkadaşlar yeni kümesimiz. Yeni kümesimiz. Evet arkadaşlar, yeni kümesimiz bu. Koskocaman bir konteyner arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ta buradan şuradan başlıyor şuraya kadar arkadaşlar. Bu konteynerin uzunluğu 7 metre. İç derinliği 3 metre, yüksekliği 3 metre arkadaşlar. Bu 21 metrekare, 22 metrekare bir konteyner. Acayip güzel bir konteyner arkadaşlar. Şimdi içini de göstereyim size. Buradan kapısı var. Buraya pencere yapılacak. Arkadaşlar içinin bir tarafı böyle çevrili. Bu kapalı. Şimdi bu konteynerin yarısı. Şöyle göstereyim. Yüksekliği de bayağı güzel. Burası bir bölme. Bir de arkadaşlar burası var. Burası da ayrı bir bölme. Elimden geldiği kadar yapmaya çalıştım. Bu konteyner daha önce yanmış arkadaşlar. Ama çok büyük ya. Vallahi çok büyük ya. Şöyle hatta şuradan şöyle göstereyim. Direkt kuşlar çıkınca böyle kümesten çıkacaklar. Arkadaşlar tavan da yüksek yani, bakmayın. Burası şu anda şuradan şuraya 5 metre, 3 metre, 3 metre. Ne yapıyor? 3 kere 5 15. 15 metrekare zaten burası arkadaşlar. Şimdi burası daha önce tuvaletmiş. Ben burayı temizledim. Burada klozet vardı. Burada duşakabin vardı. Ben onun hepsini söktüm. Şu sular da çamaşır suyu arkadaşlar. İyicene de çamaşır suyuyla yıkadım. Tertemiz ettim. Şimdi burası tuvaletmiş. Tuvalet olduğu için de şurada böyle şeyler var. Profiller var arkadaşlar. Burası kapıymış daha önce. İşte şuradan sonrası tuvaletmiş. Ben burayı arkadaşlar telle çevireceğim. Bir salma yapacağım. Burada damızlık kuşlarım olacak. Artık kuşları burada devamlı üreyecekler. Buradaki kuşları uçurmayacağım. Bu bölmeyi de şuradan şöyle düşünün. Şu bölmeyi de komple uçum kümesi yapacağım. Burasını follukla dolduracağım arkadaşlar. Limon sandığı dolduracağım buraya. Tabi buralara tünekler yapacağım. İşte şuralara tünekler yapacağım falan. Gerekirse buralara da yaparım tünek. Burada da uçum kuşları olacak. Arkadaşlar bu kümesin içine şu haliyle abartmıyorum 200-250 tane kuş sığar. Bir de şundan bahsedeyim. Şurayı niye böldük? Diğer taraf niye var? Arkadaşlar normalde bu konteyneri komple almıştım ben. Yönetimle öyle konuşmuştum. Fakat daha önce buraya yerleşmek isteyen, bir ofis yapmak isteyen bir arkadaş varmış. Ona da söz verilmiş daha önce. Tabii bundan benim haberim yok. Ben bu konteyneri almak isteyince Haberler çabuk duyuldu. Bu konteynere ofis yapmak isteyen arkadaş da ben de pay istiyorum dedi. Ben de dedim ki hani kimsenin kalbi kırılmasın. Tabii ki hevesliydim arkadaşlar. Düşünün yani şurası 5 metre. Burada 3 metre daha var sol tarafında. Ben tabii komplesini almayı daha çok istiyordum ama dedim ki kimsenin kalbi kırılmasın. Kimse üzülmesin. Herkes hevesini alsın. Zaten arkadaşlar yani 5 metreye 3 metre koskocaman kümes. Ne gereği var yani, işte 3 metre daha büyük olsa ne olur, olmasa ne olur. Dedim ki kimsenin kalbi kırılmasın. Tamam dedim ya, paylaşırız dedim. Şimdi burada bir kapı var arkadaşlar. Şurada da benim kapım olacak. Benim kümesim buradan sonra olacak. Şuraya bir tane pencere yapmayı düşünüyorum. Zaten şurada ileride de bir havalandırma deliği var. Bu tarafta, sol tarafta arkadaşın olacak. Bir arkadaş var burada. Onun olacak. Burayı da işte dediğim gibi burası da 3 metreye 3 metre. Zaten çevirdiler burayı komple. Çok güzel oldu burası. Burayı da kendilerine ofis yapacaklar. Şuraya bir masa, sandalye. İşte burada da kapıları var dediğim gibi. Hem benim için de avantaj arkadaşlar. Gün boyu kümes kapalıyken burada sürekli biri olacağı için benim kuşlarımı da koruyacaklar. Zaten ben burayı alacak olan kişileri tanıyorum. Çok sevdiğim iyi insanlar. Onlar da dediler biz senin kümesine göz kulak oluruz dediler. Kuşlarına göz kulak oluruz dediler. Sabahtan akşama kadar bütün kuşlar onlara emanet. Akşamları da ben buraya alarm yapacağım. Bir de şurada bir kameramız var. Bu kamerayı da tabii kümese çevireceğiz. Alanımız da böyle arkadaşlar, tekrar göstereyim. Yeni kümesimiz burası olacak. Allah izin verirse. Ben buraya arkadaşlar bir bedel ödeyeceğim. Yani buraya bir kira ödeyeceğim. Hem yer için hem de bu konteyner için bir bedel ödeyeceğim. Aylık kira ödeyeceğim. Biraz tuzlu bir kira ama hem sizin için hem de kuşlarım için değer. Size daha güzel bir görsel hazırlayabilmek için, daha iyi bir video çekebilmek için elimden geleni yapıyorum. Normalde biliyorsunuz kümesim zaten var. Yanına bir tane daha kümes almıştım. O da var. Ona da para verdim sonuçta. Ama burası hem sizi hem beni daha çok ihya edecek. Hatta şurada arkadaşlar oturma grupları da var. Yarın bir gün misafirlerim olduğunda orada ağırlayabilirim misafirlerimi. Burası yazın efsane güzel oluyor arkadaşlar. Bu ağaçlarda yeşeriyor, meyve veriyor. Belki bu kuşların uçmasına engel olabilir. Oradan gelecekleri için ağaçlara falan takılabilirler. Ama alıştırırız büyük ihtimalle. Yani benim tahminimce de zaten arkadaşlar bu kuşlarım bu kümesin üstünde duracaklar bol bol. Yani en çok orada gezinecekler diye düşünüyorum. İşte şuralardan şöyle şuraya kadar tünek yapacağım. Kuşların böyle gezebilmesi için. Zaten burası tel kapalı biliyorsunuz. Dediğim gibi kuşlar bu kümesin üstünde gezeceği için hem oraya kalkarlar, oradan uçarlar, oraya inerler. Bu ağaçlar çok fazla engel olmaz diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, son bir kez kümesimizin içini gösterelim. Şurada bir delik var, onu kapatacağım. Şurada da ızgaralı bir yer var. Buradan da kuşlar hava alacaklar. Bir de şu kapının şurasını da tel yapacağım. Buradan da hava girecek içeriye. Burası çelik kapı olacak. Biraz maliyetli olacak bana. Yaklaşık bir demir kapı yaptırmak arkadaşlar 600-700 lira minimum. Ona para harcayacağım. Buranın içine para harcayacağım. Sadece arkadaşlar 5 metreye 3 metre yer paleti, yani kuşların yere basmaması için alacağım paletin fiyatı arkadaşlar 300 lira. Yani 300 lira buraya, 600 lira buraya. İşte içine biraz daha bir boyama işleri var. Hani bana burası 1000-1200 liraya mal olacak neredeyse. Bir de ekstra her ay kira vereceğim. Bu arada Hasan abimiz de geldi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Hasan abi.
Sordum dükkanda, dediler yeni kümese gitti.
Ha.
Dedim bir gideyim bakayım ne yapıyor.
Nasılsın abi?
İyi Allah, sen nasılsın?
Şükürler olsun. Şimdi yeni kümesimizi arkadaşlarıma da tanıtıyoruz ya.
Ha iyi.
Mekanımız nasıl olmuş diye.
Arkadaşlar Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz.
Dur abi, sen karanlıkta çıkıyorsun, şöyle göstereyim seni ha.
Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. Ben de daha şimdi geldim.
Hoş geldin abicim.
Özkan'ın hoş bulduk. Özkan'ın burada olduğunu öğrendim. Herhalde bazı planlar yapıyorsun Özkan.
Tabii tabii. İşte anlatıyorum arkadaşlara neler yapacağımı. Şu bölümü salma yapacağımı söyledim abi.
Yani bak bu özel damızlık kümesi çok güzel olacak.
Damızlık kümesi.
Tabii biz de içine bir iki kişi batacağız.
Aynen aynen.
Arada kaynatacağız yani.
İnşallah abi, inşallah inşallah.
Çok güzel olacak.
Büyük ama değil mi abi?
Çok büyük ya. Bizim salon bu kadar değil ya.
Yani. <laughs>
<laughs> Harbiden benim salon bu kadar değil. Düşün yani.
Ya.
Şimdi buranın temizlemesi de kolay.
Bakalım. Değil mi?
Üstün kapalı. Şeyin yok. O araba gelecek bir konun yok.
Aynen öyle.
Direkt temizle. Kapıyı aç da kapıyı açma. Yağmur yağsın dışarıda. Kapat kapıyı. Büyük, çok büyük.
Değil mi? Kümesin içindeyken her türlü temizlenir abi.
İçindeyken, kuşun içindeyken de temizlersin.
Değil mi?
Hiçbir sıkıntı vermez.
Şu anda kuşum buraya göre az abi. Yani burada kaç tane kuş beslenir abi?
Abi burada en az 100 çift kuş beslenir.
200 tane kuş beslenir değil mi abi?
Rahat beslenir. Çok rahat.
Yani kocaman bir kümes.
Çok büyük.
Neyse abicim, videomuz uzadı. Arkadaşlar sıkılmasınlar. Var mı bir diyeceğin?
Tamam. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz.
Aynen arkadaşlar.
Bizi takip etmeye devam edin.
Hasan abi çok doğru söyledi. Sizleri çok seviyoruz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.